Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin setinden yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Heyecanla izlediğimiz bu dün akşamki bölümün muhteşem görüntülerinden ve yeni bölümün çekimleri sırasında paylaşılan set paylaşımlarından hazırladığım yepyeni videolarımı sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Başrollerinde Gökberk Demirci'nin de oynadığı dizimizin muhteşem kareleri, muhteşem paylaşımları gelmeye devam ediyor. Ve bu en özel görüntülerin en güzel karelerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.